Getirsin bilmem neyini getirsin.
Çekirdekçi kadının hikayesi diyelim buna da.
Sigaramı da getirsin diyor.
Ye çekirdek.
Çekme onu bile.
Şekerimi getirsin diyor.
Ben boş verin.
Bir adam.
Seni boş mu verek?
Onun çekirdek bir şey konuşamaz o.
He he, yok boş ver.
Allah Allah.
He he, o- yok boş ver anam.
O zaman biz de başka birini çekeriz efendim. Buyur.
He.
Heh. Al.
He, neyimi çekeceksin?
Heh.
Ben uyudum, uyuyacağım.
Uyu hadi teyze.
Evet.
Değerli Burcu teyzemiz.
Şimdi ba- Baldız'a mikrofonu uzattık, bakalım ne gelecek.
Bunu yapayım mı? Yapacağım.
Erzurum Çarşı Pazar.
Erzurum çarşı pazar Palandöken'de kayak yaparız inşallah.
Evet, evet. Bekliyorum.
Ö- İnşallah bakalım.
Herkesi bekliyorum.
Evet. Şöyle. Anca. Anca.
Bunu koydum.
Ne yapıyorsun anca sen?
Bunu yapıyorum.
Onun adı ne?
Biliyorum.
Biliyorsun. Peki.
Bu ne kreşine gidiyor?
Biliyorum yapmayı.
Peki. Tamam, ancadan da bu. Evet, çekirdekçi kadını tekrar kadraja alıyoruz.
Toki'deki. He, güzel.
Evet.
Ama bırakmıyorum.
Bunu bir daha yapabilirim.
Şöyle.
Ama şunları
Tüm gün.